Adı da mı Fatih?
Evet. Geç geç geç.
Bugün Fatihler gelmiş hep buraya. Maşallah. Gel bakalım, gel, gel, gel. Senin adın ne?
Resul.
Sen de mi Fatih'sin?
Resul o.
Fatih olmasam da torunuyum diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İnsana bilmediğini öğreten ve Kur'an-ı Kerim ile yolumuzu aydınlatan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Kur'an-ı Kerim'i bütün insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için en büyük mucize olarak bizlere, bütün insanlığa getiren sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak yıllardır kalplerimizi manen dirilten Ramazan ayında zihinlerimizi aydınlatmak, bilinç ve idrak dünyamızı canlı kılmak adına kitap fuarları düzenlemekteyiz. Amacımız mübarek Ramazan ayını kitapla buluşmaya vesile kılmaktır. Kıymetli misafirler, değerli kitap severler, yayın evlerinin çok kıymetli temsilcileri. Bizim medeniyetimiz hepinizin malumudur ki kitap medeniyetidir, kalem medeniyetidir, kütüphane medeniyetidir, bilgi medeniyetidir, ilim irfan medeniyetidir. Bizler ikra, oku emri ile başlayan, kaleme ve onun yazdıklarına yemin eden, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diye mensuplarını uyaran, kalemi kullanmaya ve bilgi peşinde koşmaya teşvik eden bir inancın ve bir medeniyetin mensuplarıyız. Denizler mürekkep, ağaçlar kalem olsa, Allah'ın ilim ve kudretinin sınırlarının idrak edilemeyeceği gerçeğine teslim olarak Rabbim ilmimi artır niyazıyla ilim yolunda olmayı teşvik eden bir medeniyettir bizim medeniyetimiz. Bizim medeniyetimizde ilme ve okumaya da Allah'ın adıyla başlanır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlanır. Bizler Allah Resulü'nün hayatında ilme verilen değerin en güzel örneklerini görürüz. Bunun en açık ispatı ise onun yolunu takip eden ümmetinin asırlar boyunca ilimde, hikmette, adalette, güzel ahlakta her zaman dünyaya öncülük etmiş olmasıdır. Değerli misafirler, kitap büyüklerden küçüklere, öncekilerden sonrakilere, bugünden yarınlara kalan en değerli mirastır. Alemde kullanıldıkça değerini yitirmeyen bir şey varsa, kitaplar ve onlarda mevcut olan bilgilerdir. Bu sebeple ben yayın evlerini bu mirasın taşıyıcıları olarak görüyor, kitap fuarlarını da modern çağın gezen kütüphaneleri olarak görüyorum. Kitap neşriyatının da kutsal bir görev olduğuna inanıyorum. Çünkü insanı kitapla buluşturmak, insanı bilmediğiyle buluşturmak. Bunu imani ve ahlaki bir hassasiyet ile yapmak gerçekten mübarek bir iştir. Bizler tarihten günümüze kitaba verdiği değerle örnek olmuş bir medeniyetiz. Adeta kitabı ve kütüphaneyi mabet mesabesinde görmüşüz. Dolayısıyla dünyada hükmettiğimiz her yerde kitaplara değer vermişiz. Birilerinin yaptığı gibi yakıp yıkmamışız, kütüphaneler yakmamışız, kütüphaneler yıkmamışız. Hep muhafaza etmişiz, değer vermişiz. Kıymetli kardeşlerim, değerli misafirler, okumak, fark etmek ve keşfetmektir. İçinde yaşadığımız çağ maalesef okumanın ötelendiği, ihmal edildiği, imajın ve seyrin öncelendiği bir çağdır. Böylesi bir dünyada elbette kitap severlere büyük görevler düşmektedir. Okumanın, düşünmenin ve keşfetmenin en büyük insani haslet olduğunu bu çağa anlatmak zorundayız. Bugün kitapla bağımız bazı ülkelere göre düşük olsa da ben bu makus talihin değişeceğine inanıyorum. Elbette bunun için emek ve gayret vermek gerekiyor. Buna ihtiyaç var.
Eğer bilgiyi ve ilmi sadece cedel vasıtası olmaktan çıkarıp bir değere ve üretime dönüştürebilirsek, hayatla buluşturabilirsek, ben bu makus talihin kısa sürede değişeceğine inanıyorum. Şunu da belirtmek isterim ki, bilginin aynı zamanda hikmet, irfan ve ahlaki değerlerle tezyin edilmesi, süslenmesi gerekir. Bilgi, insanları diriltmeye, ihya etmeye katkı sağladığı gibi zaten onun için üretilmesi gerekiyor. Ama insanları yok etmek için de kullanılabilmektedir. Dünya bunun örnekleriyle doludur. Tarih bunun örnekleriyle doludur. Nitekim bugün bilgiye sahip olan ve bilgiyle birçok şey üreten Batı merkezli anlayışın en büyük eksikliği, bilginin hikmet, değer ve güzel ahlak boyutunu ihmal etmiş olmasıdır. Okuma oranımızı daha çok yükseltmek, insanımızın edebiyata, sanata, bilime ve teknolojiye ilgilerini artırmak için daha çok projeler geliştirmektir. İşte bu anlamda önemli bir etkinlik olarak gördüğümüz 39. Kitap Fuarı'nın hayırlı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyor. Bütün katılımcılara, yayın evlerimize, kitap dostlarına teşekkür ediyorum. Hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Fuarımızın kurdalesini kesmeye hazırız. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Revnakoğlu'nun İstanbul'u. Oo, maşallah. Dini Rehberlik Bürosu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sağ ol hocam, Allah